Paris'te Berlin Duvarı'ndan kalma parçalardan oluşan sanat eserleri açık artırmayla satılacak. 48 parçadan oluşan minyatürler 1990'da duvarın yıkılmasıyla birlikte yapılmaya başlandı. Dünyaca ünlü sanatçılar bu parçaları birer sanat eserine dönüştürdü. Koleksiyonun ismi ise Özgürlük Sanatçıları. Koleksiyonun sahibi parçaları birleştirmenin uzun zaman aldığını anlattı.
Et moi, en fait, j'ai sauvé cette collection, les premières pièces de cette collection, avec des amis.
Bu koleksiyonu ben oluşturdum. İlk parçalarında arkadaşlarımdan da yardım aldım. Ekonomik krizin tam da ortasında bazı parçaları Londra'da satın almıştık.
On a pu racheter ça à Londres en pleine crise économique.
Teması özgürlük olan bu koleksiyon daha önce de dünyanın farklı yerlerinde sergilenmişti.
Et la première exposition qu'on a faite lorsqu'on avait la collection, c'est une exposition qu'on a faite avec Raymond Barre à Lyon, pour le G7 à l'époque, et où on a eu la chance d'avoir la visite de M.
İlk sergiyi Raymond Barre'la beraber Lyon'da düzenlemiştik. G7 zirvesi öncesi yapmıştık ve Rusya Devlet Başkanı Gorbaçov da eşiyle birlikte katılmıştı.
Gorbatchev et de son épouse Raïssa.
Eserlerin fiyatları 3000 Euro'dan 300 bin Euro'ya kadar çıkıyor. Koleksiyonun toplam değeri ise 800 bin Euro civarında.
Vous avez tout ce qui est censure de l'information.
Sahip olduğunuz her şey sansürlü bilgiden ibarettir.
Voilà le témoignage de Grisha Brouchkine.
Bu ifade sanatçı Grisha Bruskin'e ait ve bu yapıtını çok beğeniyorum.
Moi, j'aime beaucoup cette œuvre. Voilà. Et ici, vous avez évidemment un immense artiste russe encore, c'est Eric Boulatov, qui, toujours en 90, lui a fait un stop.
Burada yine büyük bir Rus sanatçısı var, Erik Bulatov. 1990'da bu dur işaretini yapmıştı. Ona göre duvarın yıkılması bu dur simgesini hiç durmaya dönüştürmüş.
Pour lui, la chute du mur, c'est évidemment une perspective. Avec ce stop, c'est non-stop.
Açık artırmadan önce ziyaretçilere açık olan sergide Amerikalı sanatçı Adam Steiner da var. Steiner duvar parçasını metal bir kutunun içine hapsetmiş.
For me, the wall represented something very evil.
Berlin Duvarı bana büyük bir kötülüğü çağrıştırıyor.
So I felt that the only thing I could really do was to encase it.
O yüzden ben de eserimde bu kötülüğü kapatmaya çalıştım. Koleksiyonun açık artırmayla satışı 6 Haziran Perşembe günü Paris'te gerçekleşecek.
Le 48 opere sono vendute individualmente, ma saranno privilegiate le offerte per l'intera collezione, ciò che permetterebbe di non disperdere questo patrimonio unico al mondo.
48 parça eser ayrı ayrı satılacak. Fakat muhtemelen alıcılar koleksiyonu bozmamak için tüm parçaları almaya çalışacaklardır.
Giovanni Maggi, Euronews, Parigi.